Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Minecraft tasarımları üçüncü bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle e, yine küçük bir e, görsel yapacağız. Sizlerle bu bölümümüzde de ne olacak bu? YouTube'un logosu olacak arkadaşlar. Hem e, internette gezinirken bu bölümde neler yapmak için, e, daha doğrusu ara bölümlere bakıyordum. E, bu biraz daha basit olduğu için hemen dedim üçüncü bölüme bunu koyayım. E, dördüncü bölüme de, e, Super Meat Boy'daki karakterimizi yapacağız. E, daha da ilerleteceğiz şekillerin zorluğunu. Onu göstereyim dedim. Bu em işimizi de YouTube'dan yaptığımız için buna örnek olarak, e, YouTube'u yapalım dedim. Şöyle atlayabilirsem çok güzel. E, hemen ileride tren istasyonunun arkasına hem statülerimizi de tren yolunun üzerlerine doğru, daha doğrusu kenarlarına doğru yapmak istedim. En azından, e, tren yolu gezimizi daha güzel bir şekilde getirebiliriz. Şimdi ilerleyelim bakalım. Şu ilerlerde güzel bir boşluk bulabiliriz. En azından her şeklimizi bu tren üstüne... Eee, konuşamadım. Her şeklimizi tren yolumuzun üstüne yaparsak gezi yolumuza seferi daha güzelleştirebiliriz. Şu alana yapmayı planlıyorum. Burayı biraz temizledim ben. Çalıları da, da temizleyeceğiz şimdi sizlerle beraber. Şunu alalım şöyle. Öncelikle şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Ee, gereken malzemeleri en fazla taş çatlasın bir otuz otuz beş tane siyah, e, yün gerekiyor. Canavar yok inşallah, vakar alıyor. Gidip şey yapmamız lazım. Ee, kaydetmemiz lazım sabahın olmasını beklemek için. Şimdi, e, dediğim gibi, e, taş çatlasın bir kırk tane otuz beş tane siyah yün lazım. Bolca beyaz ve kırmızı gerekecek malzeme olarak. Hemen şöyle koştura koştura gidelim de uyuyup kaydedelim. Hatta sabah olsun, ben videoyu hemen devam ettiririm arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, şeklimize başlayalım. Öncelikle şu köşeye on bir tane beyaz koyacağız. Saymadım ama bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tam yukarıya gelecek. Şuradan tekrar aşağı inelim. Şöyle şurayı alırsak. Az önce kapı çalmıştı. Tekrar devam ettirdim arkadaşlar. Tekrar yine yanına çıkıyoruz. on bir tane. Şu şekilde yan yana on bir blok yukarıya beyaz, e, yün çıkabilirsiniz. Ya da beyaz olan her şeyle yapabilirsiniz bunu. Şimdi alt sırada elli uzunlukta olacak. iki tane koyduk. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şunu alalım. on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, otuz dört. Sanırım elli tane. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar ama sayacağım. iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Tamı tamına elli tane. Evet arkadaşlar, geri geldim. Taslağı inceledim. Nasıl yapılacağını. Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Şurada iki tane, e, beyaz var. Buna, e, üç tane daha koyuyoruz. Şu şekilde. Sonra bir siyah koyuyoruz. E, şu şekilde. Şuraya çıkıp anlatsam daha iyi olur zannımca. Şöyle koşarak atla. Yapmadım ama atlayacağım. <laughs> Bunu kafaya koydum. Şöyle koş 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 atla. Tamam. Ee, bir siyah, sonra üç beyaz koyuyoruz. iki, üç. Sonra üç siyah, iki beyaz. bir, iki, üç siyah, iki beyaz. Bu siyahlar harfler için. dört siyah, iki beyaz. bir, iki, üç, dört, iki beyaz. bir, iki, dört kırmızı. bir, iki, üç, dört koyuyoruz. Ee, bir beyaz, üç kırmızı. bir, üç kırmızı, kırmızı. iki, üç kırmızı. dört beyaz, bir kırmızı.
Bir kırmızı. beş beyaz, üç kırmızı. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi kırmızı ve beyaz, e, yoğunlukta oluyor. üç kırmızıyı da koyduktan sonra üç beyaz, üç kırmızı koyacağız. Sonra koydum üç kırmızı, üç beyaz daha koyacağız. Bu şekilde tamamlanacak. Evet. Böyle harf boşlukları olacak onlar arkadaşlar. Göreceksiniz onları. Hmm, şimdi şuradan başlayalım. Arkadaşlar taslağa baktım. Şuraları da kırmızı, e, yapsak daha güzel olur. Çünkü bu, e, beyazlar harf olacağı için hafifler dışarıda kalınca kırmızının dışında, e, biraz, e, terslik oluyor. Güzel görünümden, e, kaçıyor açıkçası. O yüzden şu alt kısımları kırmızı yapacağız. Sınırdan itibaren. Şöyle kırmızı. Buraları hep dolduracağız. Şuraya çamuru da koyalım. Çünkü burası yazı kısmı olacağı için, e, yazılar beyaz olacak. Eğer altta beyaz olursa, e, bir karışıklık söz konusu olabilir orada. Onun olmaması için altı da kırmızıyı yapıyorum. Boydan boya. Neyse, bir tane sorun olmaz, orada dursun. Şöyle sonuna kadar gidebiliriz sanırım. Ee, tabii ki de bu şekilde komple tamamlamayacağız sizde. Sonra devam ettireceğim ve böyle olacak. Bundan sonra yukarı çıkacağız. Ee, harfleri yapacağım. Sizlerle son bir kat daha yapayım. Sonra ben tamamlamış halini ya da, e, sona doğru videoyu tekrar devam ettireceğim. Şimdi bu katta ne yapacağız? Ee, ben hemen bir taslağa bakayım, bir de, e, uyuyalım. Öyle sabah olsun, tekrar devam edelim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hemen devam edelim. iki buradan devam ediyoruz. üç, dört, beş beyaz. Beşinciyi beyaz koyuyoruz. Sonra bir siyah.
Sonra iki beyaz koyacağız. Bir siyah, üç beyaz koyacağız. Bir siyah, üç beyaz. Sonra bir siyah, bir beyaz koyacağız. Bir siyah, bir beyaz. Sonra tekrar bir siyah. Sonra iki beyaz, bir siyah. iki beyaz, bir siyah koyacağız. Sonra bir beyaz, beş kırmızı koyacağız. Bir beyaz, beş kırmızı olacak. Hmm. Şurayı da sanırsam kırmızı yapacağız. Tamamdır. Sonra beş kırmızıydı. Birini koyduk. iki, üç, dört, beş koyacağız. Bir beyaz gelecek. Sonra kırmızı tekrar. üç tane kırmızı. bir, iki, iki, üç. üç kırmızıyı aldıktan sonra bir beyaz, iki kırmızı alacağız. iki kırmızı. Şuraya çıkıp daha rahat yapabiliriz. Sonra buraya tekrar beyazımızı koyuyoruz. Ee, sonra bir kırmızı, bir kırmızı, bir beyaz. Sonra dört kırmızı. iki, üç, dört kırmızı. Sonra bir beyaz, bir kırmızı, bir beyaz tekrar. Sonra üç kırmızı, bir beyaz koyacağız. üç kırmızı bitiyor böyle şekilde. Bir, şuraya beyazı koyuyoruz. Sonra üç tane daha kırmızı koyuyoruz. Sonra iki tane de beyaz koyuyoruz. Şu şekilde uzaktan göstermek gerekirse şöyle oluyor şeklimiz arkadaşlar. Şurası YouTube, e, kısmı burada olacak, kırmızılı kısmı. Şunun boyunda olacak. Boy hizasını ölçmek için yaptım. Şu hizada şöyle devam edecek. E, ben bunu tamamlayayım, videoyu devam ettireceğim. E, bir katı sizlerle beraber yapayım. Genel görünüşünü göstereceğim. Sonra da, e, bitmiş halini göstereceğim. Şimdi üç kırmızı koyuyorum buraya. Oha. Ve benimki çüş. Çakala bak nereden tırmanıyor beni patlatmak için ayı olayı. Adam çakallık yaptı, buradan dolandı ya. O Enderman eksikti bir. Ee, bana gelecek. Gelme abi, pardon abi.
Oh, gitti. Şuna bak, tren rayının üstüne durmuş. Şerefsiz, trenle gitsek öleceğiz orada. Her neyse, üç tane kırmızımızı koyduk. beş tane beyaz koyacağım buraya. Şöyle beş beyaz, altı kırmızı, bir beyaz koyacağım. bir beyaz. on dört tane kırmızı, iki tane de beyaz koyacağım. iki, üç, dört, beş. iki tane de. Of, düştük. Beyaz. Öteki tarafa. Heh. Şu aradan atlayayım. Göstereyim arkadaşlar size. Şuradakileri de alayım. Etrafta canavar olmadan. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir şekilde YouTube e, resmi olacak. E, tamamlamış halini e, bitirdikten sonra videoyu tekrar devam ettireyim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. YouTube yazısını tamamladım. Üstüne e, billboard için birkaç ışıklandırma yapacağım şimdi. Gördüğünüz gibi böyle e, güzel bir görünümü var. E, gece ışıklandırması için e, billboardlara yapılan gibi şeyler koyacağım. Işıklandırmalar. Şöyle. Şunlardan koyacağım üstüne. İyi boşluklarla. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Buraya koyacağız. Şöyle de etrafından geçersek bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya şöyle böyle beş buraya şöyle Şöyle dört, beş buraya koyacağız. Şu bir, iki, üç, dört, beş koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve bir de buraya koyacağız. Ve böylece ışıklandırmayı tamamlamış olacağız. Ee, üst taraf için. <gasps> Oh. Aman diyelim, aşağı düştük ama. Üst ışıklandırma oldu arkadaşlar. Aynı şekilde yere de yapacağım. Şöyle. Ve şöyle. Ama zombiler spawnlandı. Evden hemen gidip e, glowstone dust'la beraber e, yapalım arkadaşlar. Sonra süslendirmeyi tamamlayacağız. Şöyle güzel bir görünüm olmuş olacak. Aynı billboardlar olur arkadaşlar, öyle tepesinde e, ışıklandırmalı olur. Onun gibi düşündüm. Aklıma geldi. Zombiler var da. Şuradan kaçarsak hemen. Çok süper olacak. Örümcekler geliyor buradan. Geliyor, atlamayı başardım. Uf, güzel. O o. Hadi yavaşladık. Bunlar buradan gelecek kadar akıllı değil. Buradan girebiliriz güvenlice. Alt kattan hemen glowstone dust alalım. Hatta uyuyalım. Hemen şurada. Tamam, alt katta uyuyoruz biz de. Oo. Alt katta yaratık yoktur herhalde. Olmasın da. Hı, tamam. Şimdi glowstone'lar neredeydi? Burada. Bunları alalım. Şöyle. Böyle. Heh. Dağıtırsak bu kadar da yeterlidir herhalde. Hatta iki tane daha alayım da garanti olsun. Hem burada yer tutmamış olur.
Tamamdır. Burada da uyursam. Evet. Gidelim orada ışıklandırmamızı da ayarlayalım. Sonra videoyu bitireceğiz. Dışarıda da canavarlar ölür herhalde biz çıkana kadar güneşten. Yemeği yiyelim. Bir tane karpuz kaldı. Ev içi kapısı açık olsun da. Şuradan gidelim. Da creeper mı yoksa hızlıca koşarak gidelim hemen. Evet, etrafta güvenli. Creeper falan patlaması olmaz. Işıklandırmayı tamamlayalım. Şöyle buna, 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 buna geldi. Buna böyle. Şu ışıklandırmayı da böyle ayarladıktan sonra gecenin olmasını bekleyeceğiz. Gece olana kadar bize bir tren turu atalım bari de. En azından hem birkaç bir şey sohbet etmiş oluruz. Hem de sıkılmayız, akşamın olmasını beklemiş oluruz. Ne zamandır atmıyorduk zaten bu turu. Ray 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 ray. Şöyle gidelim. Geçerken şöyle bir güzellik olacak. Gece daha da güzel gözükecek tabii ki. Ee, kanal hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. Abone sayımız yüz yirmi oldu. Gerçekten, e, gün geçtikçe büyüme sayımız daha da artıyor. Sizlerle beraber daha büyük bir, e, aile olacağız. E, paylaşırsanız, e, Eğer bu videoları izliyorsanız hemen abone olup e, beğenmeyi unutmayın. E, serilerimiz devam edecek, daha eğlenceli seriler. E, The Walking Dead, e, yeni bir The Walking Dead serisine başlamayı düşünüyorum. Survival Instinct, e, F P S oyunu. The Walking Dead'in, e, en azından içinde The Walking Dead ibaresini barındırdığı için oynanası ve zevkli bir oyun. E, onun serisini yapmayı düşünüyorum yakın bir zamanda. E, Orc Must Die serisi bitiyor çünkü, e, son bir bölümü kaldı atmadığım. O da, e, serinin sonu gelecek, bir boşluk olacak. Ona da onu koyacağım. E, çekiliş, çekilişi ayarlayamadım daha henüz. Çünkü, e, daha çekiliş fotoğrafı falan ayarlayacağım. Bir de onu, e, uygulama ayarlamam gerekiyordu. Onu ayarladıktan sonra, e, çekilişi yapacağız arkadaşlar. E, dediğim gibi destek olup, e, kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Gerçekten çok önemli. yüz yirmi abone var şu an an itibariyle. Her geçen gün artıyor. Sizlerle beraber daha da ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ne zamandır da gelmedik buralara, bakalım bizim köy ne alemde. Hiç hayatta kalan insan var mı? Bir uğrayalım bakalım. Hepsi zombi mi olup yok oldu yoksa ortalıkta? İşte hayatın zorlukları, biz hard modda oynayınca onlar dayanamayıp mefta oldular. Ray ray ray. Şu en son çektiğim ray videosuna bayağı bir olumlu, e, şey geldi. E, görüş geldi. Eğlenceliydi dedi. Dedi en çok güldüğüm video oldu falan. Ben de bayağı eğlendim tren yolu yaparken. Bundan sonra da normal Survival'da artık Ender Dragon hazırlıklarını yapacağız. E, Enderman kesip, e, Ender Pearl falan toplayacağız. E, birkaç parça olur o videolar herhalde, uzun olacağı için macera. En sonunda da Ender Dragon'u öldürüp, e, Survival'ı bitireceğim ve herkesin akbaba gibi bu <laughs> map'i beklediğini biliyorum yüklemek için. Ve Survival, e, bittikten sonra da, e, haritayı internete yükleyeceğim. Hepiniz kendiniz arkadaşlarınızla bu haritada oynayabilirsiniz. Tabii Survival bitecek ama tasarım bölümleri devam edecek. E, siz onu oynarken ben tasarımlarla haritayı daha da güncelleyeceğim. E, güncellemiş halinde, e, belli aralıklarla internete yükleyip size verebilirim. Harita gerçekten çok güzel oldu. Daha önce hiç böyle, e, biriktirmemiştim, e, güzel haritayı. Bayağı iyi oldu yani, uzun bir, e, oynanış ve eğlencesi olacaktır haritanın. Her şey zaten hali hazırda. Bu ne be? Domuz eti geldi. Atalım bari şurada bir yere. Neyse, tepede çıkarken atarız bir yerlere.
Öyle dediğim gibi yükleyeceğim haritayı. Survival bölümü bittikten sonra The Walking Dead'e başlayacağım. O F P S güzel olacağını düşünüyorum. Bir de, e, Lego Lord of the Rings daha ne zaman bunu söylemiştim yapacağımı. E, yanılmıyorsam altıncı bölümde olması lazımdı. Daha bu evin yapımına ilk başlarken Oo, kaçırdık. Yukarıya çıkamadı. Hadi ama. Ee, şurada biraz takıntı oluyordu da orada takılmış galiba. Tam şurada işte gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi takılıyor. Orada niye öyle oldu bilmiyorum. Neyse, bir vagonumuz daha var. Şu düzlükte onu ittirip şey yaparım. Ee, dediğim gibi altıncı bölümde olması lazımdı söylemiştim. Ee, Lego Lord of the Rings var diye bayağı, e, güzel oyun. Lego'nun en güzel oyunu olmuş. Ee, uzun soluklu ve eğlenceli bir oyun. Ee, onu oynarım. Bir de onun co-op avantajı var. Ee, tek bilgisayardan iki kişiyle oynanabiliyor. Ee, yanıma konuk alabilirim. Kuzenlerimden bir tanesini, belki öyle olabilir. O zaman da söylemiştim. Ee, o Yüzüklerin Efendisi serisini de yapacağım. Yüzüklerin Efendisi'nin birkaç oyunu daha var. Belki onları da yaparım. Tutarsa, çünkü Yüzüklerin Efendisi e, uzun kadrajlı bir e, oyun. Oh, çıktı sonunda. Uzun kadrajlı bir oyun. Her oyunu severek oynanıyor. Strateji bazında belki e, onun e, Middle Earth serisi var. Bilmem bilir misiniz? Çoğu kişi bilir. E, onu yapabilirim. Bu arada Company of Heroes iki e, beta testine çıktı arkadaşlar. O da e, Soğuk e, Alman Nazi Savaşı'nın strateji oyunu, biliyorsunuz herhalde. E, yılların oyunu Company of Heroes. E, T H Q batmadan önce o şeye başlamıştı, Company of Heroes iki oyununa. Maalesef iflasını duyurdu ama o oyundan vazgeçmedi çünkü hayranları ve bekleyen sayfalar hani çok. Oyuncu kitlesi dünya üzerinde. E, beta testine çıktı oyun. E, Facebook sayfasını beğenerek e, bedavadan oynayabilirsiniz şimdiden. Sa- e, story olmadan online bir şekilde ya da single e, şeye ka- karşı, bilgisayara karşı oynayabilirsiniz o oyunu arkadaşlar.
Ve bu şekilde kanalımızdan haberler. Akşam oluyor. Akşam olsun arkadaşlar. Ben videoyu tekrar devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, e, akşam oldu. Hemen size şurada tren yolunun üstüne güvenli bir şekilde, e, YouTube şeyini göstereyim. İşte gördüğünüz gibi, e, reklam panosu gibi ışıklandırmalar alttan ve üstten, e, güzel bir şekilde aydınlatıyor. YouTube yazısı yola renk kattı en azından. Şu tarafa da güzel bir şey düşünüyorum. E, zombi şeyi yapabilirim arkadaşlar. E, statüsü yani heykeli. Ve onun kolları uzun olduğu için, e, kollarını bu tarafa doğru, e, uzatabilir. E, güzel bir korku tüneli gibi böyle değişik yapabilirim ya da, e, havaya creeper yaparım. Bacaklarının arasından geçeriz falan. Oluyor. Bütün statüleri tren yolunun etrafına dizeceğim ki tren yolunu geçerken de bir sürü güzel, e, şeyi görmüş olun. Harita güzelliği daha da artsın diye. E, bir de bir şey söylemeyi unutmuştum. E, şimdi aklıma geldi. E, YouTube kanallarında yeni bir oyun, e, meşhur oldu. Daha doğrusu birkaç kanalda var. E, Yeşil Devin Canavarları'nda, e, Alp yapıyor. Gerçekten çok güldürüyor yaparken de. Prison Architect, e, diye oyun var. E, hapishane yönetimi, e, tepeden görünüş bir oyun. E, çok hoşuma gitti. Gerçekten Alp'i izlerken de güldürüyor. Onun serisini yapmayı düşünüyorum. E, bakalım, e, neler bekleyecek bizi. Kanaldan ayrılmayın. Artech'in oyunlarında, e, yeni soluklu serüvenlere siz de dahil olun. YouTube kanalıma abone olmayı ve Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın. E, YouTube kanalı çok çok önemli. Şu an yüz yirmi abonemiz var. Bunu iki yüzlere, binlere daha da çıkartacağız. Sizlerle iyi bir aile olacağız. Ben Atakan, Artech'in oyunlarında Minecraft tasarımları üçüncü bölümde sizlerleydim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar.